Şurası çok ters. Evet. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Oruç Reis'in güvenliğini sağlamak için 5 fırkateyn görevlendirdi. 3 fırkateyn şu an Kalkan Körfezi açıklarında, 2 fırkateyn ise Antalya Limanı'nda Oruç Reis'e eşlik ediyor. Türkiye'nin Navtex veya bir anlamda deniz duyurusu yaptığı Oruç Reis sismik araştırma gemisi şu anda Antalya'nın Konyaaltı sahili açıklarında demirli durumda. Türkiye, Oruç Reis'in 2 Ağustos tarihine kadar Akdeniz'de sismik araştırma yapacağını, petrol arayacağını açıkladı.